Tamam, sakin. Geç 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 geç. Geç oğlum geç. Geç geç geç. Geç. Tamam oğlum geç. Geç. Geç.
Uzun aradan sonra yarış görecek tabii.
Evet abim. Yarış hazırlıklarına başlıyoruz.
Yarış hazırlıkları maşallah.
Geç oğlum geç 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 geç.
Ve bugün bayağı da bir oyuncu kendisi.
Geç oğlum geç. Geç geç lan. Geç lan. Geç.
Birkaç gün sonra, bundan iki gün sonra
İnşallah daha detaylı.
Deniz bize yardımcı olacak. Atlarla ilgili detayları da alacağız. Karakuşu, moleti, mayası, cidagosu, her şeyini teker teker göstereceğiz safkanların. Bugün yarışı olan bir at bugün konuğumuz.
Hı hı.
Uzun bir aranın ardından tekrar sahaya çıkacak. Yarış öncesi hazırlıklarından birkaç kare göstermek istedik sizlere. Ayakları düz bassın inşallah. Başarılar.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler.